Birbirlerinin gözlerinin içine sürekli bakıyorlar. Yine fotoğraflar paylaşılmış.
Ya.
Şöyle hatta Orhan'ım ilk defa basında çıkan resmimiz diye. Bak çok güzel değil mi?
<gasps>
Ne ölümsüz aşk.
Ay çok güzel. Sevim abla burada Photoshop yok değil mi? <laughs> Gebertecek beni.
<laughs> Yani ölümsüz aşk gerçekten onlarınki.
Şaka yapıyorum, hepimiz yapıyoruz. Bu arada Zahide bize mesaj atmış. Zahide Eyük, Ecoş saat 16 ve 16.30 sularında bakmamız lazımmış Ay'a.
Evet evet, Dolunay 16'da.
Tamam, 16 unutmayın.
16.16 hatta tam saatini söyleyeyim size.
Tamam.
Burada yani var mı bilmiyorum ama çok güzel görünüyorlar.
Çok tatlılar. Sanat camiasındaki en uzun ilişki olabilir mi?
Olabilir. Var mı başka?
Gerçi şey de Mustafa Keser de 47 yıllık evliyim dedi ya.
Kim? Evet. Ama orada mesela eşi çok göz önünde değil.
Değil.
Daha geri planda tutuyor.
Sevim Emre de önemli bir isim ya sanat camiası.
Sevim Emre, tabii Sevim Emre de öyle. Yani hani böyle karı koca çok ünlü olup bu kadar süre ilişkisini devam ettirebilmek kolay değil.
Devam ettirebilmek. Ne güzel şarkılarım var Orhan Baba.
Evet. Aynen.
Bir de gerçekten çok kıskanıyor ya Sevim Emre'yi. Benim çok hoşuma gidiyor.
Benim o duygu, ya bak soralım bunu Esra Ezmeci'ye.
Evet.
Kıskanılmak mı? Neden bu kadar hoşumuza gidiyor? Aslında alanımız daralıyor diye ve hani hayata bakış açımızı kısıtlıyor diye gıcık kapmamız gerekir.
Onun derecesi var hayatım.
Onu bir soralım. Derecesi ne?
Evet. Yani benim belli kafamda derecem. Hani böyle çok kısıtlamayacak ama gerçekten hani eve vardın mı?
Evet.
İyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Ben buradayım diyecek adam. Ben buradayım.
Başına bir şeye geldiğinde onu arayabileceğini bilmelisin ya. Çok önemli bir şey.
Tabii, tabii.
O da seni arayabileceğini bilmeli.
Aynen.
Ama
Koşulsuz sevgi, koşulsuz aşk.
kıskançlıklarını bir kere anlatmışım, bir kere daha anlatacağım.
Anlat.
Çok tatlıydı çünkü.
Aa, bak kahveyi direkt elime aldım zaten.
Ya bir gün kahvaltıya gittik.
<chuckles> Hı. Ne oldu sonra?
Sevim ablayla dedim ki Sevim abla lütfen uyandıysan valla bağlanırsan seviniriz. Sevim ablaya dedim ki bebek değil. Sevim abla yürüyüş yapalım mı dedim. Tamam dedi. Orhan abi izin vermedi.
Nasıl?
Sevim ablayla yürüyüş yapmamıza.
Sebep neymiş?
Sevim ablayı yanında istedi.
Aa, ne güzel.
Evet istemiyor. Hayır dedi, Sevim yanımda dursun dedi.
Nasıl birbirlerinden hiç sıkılmıyorlar?
O kadar tatlılar. Ve şu kahve fincanını Orhan Gencebay'a Sevim Emre'den başkası veremez.
Ne güzel ya.
Sevim Emre hazırlar, Sevim Emre verir bunu. Asla başkasının elinden kahve içmez Orhan Gencebay.
Vay vay vay, aşka bak.
Ya vay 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 vay. <laughs> Ya inanılmaz tatlılar.
<laughs> Çok güzel ama.
İşte o yüzden yürüyor biliyor musun?
Bence de.
Evet.
Karşılıklı koşulsuz sevgi ilişkinin anahtarı.
Kesinlikle öyle.
Burada da yani bu ilişkide de o var. Baksana ya, resmen beraber büyümüşler.
Beraber büyümüşler ya gerçekten.
Çok güzel, daim olsun.
Orhan Gencebay bir sürü filmde de oynadı.
Hı.
Mesela Sevim abla kıskanmıyor muydu acaba hep?
Bence sette hep böyle bekliyordur.
Olabilir bak.
Bence çıkmıyordur karavandan.
Olabilir.
<chuckles> Onda o zaman bilmiyorum.
Karavan var mıydı o dönem bilinmez de.
Hani odasından ya çadırdan.
Çadırdan çıkmıyordur.
Bırakmıyordur, yok. Onda o bırakacak göz yok.
Evet, evet.
Sahiplenen kadın tutuşu, sahiplenen erkek tutuşu var karşılıklı.
Aşka inancımızı sağlayan çiftlerden bir tanesi.
Aynen, aynen.
Nice mutlu yıllarınız olsun beraber.
Yeni nesil beraberliklerde kimde bu enerjiyi görüyorsun mesela? Hiç aklıma gelmiyor benim.
Kaan Yıldırım, Pınar Deniz, onlarda da görüyorum.
Ha, Pınar Deniz, doğru. Evet. Onlar daha çok yolun başında Orhan Gencebay'la Sevim Emre'ye göre.
Ama o kadar güzel yansıttılar ki o aşkı. İlk bir konserde çıktılar Rumeli Hisarı'nda.
Evet.
Rumeli Hisarı mı? Harbi Açık Hava'da.
Harbi.
Harbi Açık Hava'da o konserde aşkları o kadar yansıdı ki evlenecekler dedik zaten bakar bakmaz.
Neden öyle oldu? Bir o enerjiyi yayıyorlar gerçekten.
Yayıyorlar evet.
O duyguyu veriyor insanlar.
Çok sevdiler onlar belli zaten.
Aynen. Aman 3. 5. kişiler nazar değdirmesin. Hiç laftan sağdan soldan duyduklarına kulak asmasınlar. Bu tarz ilişki yok hiç.
Onlarla ilgili bir şey duyulmuyor zaten.
Bu tarz ilişkileri böyle çomak sokmaya çalışan oluyor.
Kıvanç, Başak Dizer.
Onlar çok başarılı.
Onlar da efsane.
Başak Dizer Tatlıtuğ rica edeceğim.
Evet, evet, Tatlıtuğ.
Başak Dizer Tatlıtuğ.
Aynen öyle.
Helal olsun ya adama. Vallahi billahi.
Halit'le Bergüzar Korel.
Onlar da güzel.
Onlar da güzel gidiyor.
Onların tanışma hikayesini dün verdik ya, evlenme hikayesini.
Evet, evet, evet.
O şeyde İbrahim Selim'e konuk olduğunda neler anlatmış neler. Tahin pekmezinden tut da onlara bunlara bayağı şeyi anlatmış. Çok samimiydi röportaj, izledim ben tamamını.
Ne güzel bir aşk onlarınki de.
Çok.
Gerçi başlangıcı biraz sıkıntılı başladı.
Çok eleştirildiler.
Evet, hatta Halit Ergenç'in eski eşiyle yapılan röportajı Ayşe Armağan yapmış.
Ayşe Arman.
Onu falan birçok sayfa yayınladı dün. Ama hani mesela eski eş şöyle diyor. Ben diyor kadında suç bulmam. Bir ilişkiyi bir kadın bitiremez diyor.
Ya ama
Bir erkek isterse bitirir diyor.
öyle.
Ve gelgitleri çok olmuş. Hani boşanmak istiyorum, boşanmak istemiyorum, boşanmak istiyorum. Sonunda da boşanmış ve Bergüzar Korel'le evlenmiş.
Bak kısa süreli olsaydı Bergüzar Korel'le evliliği, ki şükürler olsun öyle değil. O zaman derdik ki evet bir hata. Ama aşkın, maalesef üzülerek söylüyorum, bu doğru diye söylemiyorum. Ne zaman nereden geleceği, ne olacağı, kimin hiç belli olmaz.
Gece belli olmaz, evet.
Bu konularda asla büyük konuşmamak gerekiyor.
Sadece yalan söylememek gerekiyor karşı tarafa.
Kesinlikle.
İki tarafı da idare etmemek gerekiyor.
Dürüst. Asla bak o çok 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 büyük bir ayıp.
Evet, evet.
Bu ki genelde olabiliyor maalesef.
Bırakacaksın. O dönem evet. Yapacağını yapacaksın maalesef.
Neyse, gelmiş geçmiş günler. Çağatay Ulusoy kardeşiyle fotoğrafını paylaştı dün. Gördün mü? Benziyorlar mı, benzemiyorlar mı?
Hayır, merak ediyorum.
Gözlüklü gerçi de böyle bir andırıyor mu andırmıyor mu? Gelin beraber bakalım. Atalay Ulusoy set ziyaret etti.
Aa!
Aynen.
Hiç benzemiyor.
Alakaları yok. <laughs> Bak alakaları yok. Daha önce de
Dişleri biraz o kadar. Ha?
yani saçlar farklı, yüz biçimi belki biraz gülümseme benziyor ya sadece.
Çağatay'a bak ya, aileyi ne güzel saklamış, hiç göstermemiş.
Hiç.
Kıvanç da mesela kardeşleri bilinir ama o da ortada yaşamaz kardeşleriyle.
Evet. Abisi var, kız kardeşi var. Ne oldu belli değil.
Bir abisiyle ocak başına gider.
<laughs>
<laughs> Orada bir poz verirler arada bir, o kadar.
Çağatay da mesela daha önce Bir arşivden bir fotoğraf bulmuş arkadaşlarımız. Kardeşinin doğum gününü kutlamış. Aralarında 7 yaş fark var.
7 yaş.
7 yaş. Bu işte paylaştığı fotoğraf.
Ya.
5 yaşındayken, 12 yaşındayken Çağatay aynı. 27 yaşındayken, 34 yaşındayken.
Evet, hiç benzemiyorlar ama.
Alakaları yok.
Bayağı farklı. Ayrı anne baba değil herhalde, değil mi?
Yani acaba ne iş yapıyor? Yok. Bildiğimiz kadarıyla aynı anne baba. Ama ne iş yaptığına dair bir bilgimiz yok. Ne yaptığına dair bir bilgimiz yok. Dediğin gibi hani saklayabiliyor ya da bilinçli mi yapıyor, bilinçsiz mi o kadarını bilemiyoruz.
Evet. İkiz değiller ama kardeşler genelde bir yerden andırır, bir yerden benzerler yani.
Benzer. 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 Benim kız kardeşimle mesela fiziksel olarak benziyoruz. Onu geç, sesimiz aynı. Konuşmamız aynı.
Aa!
Telefonda onunla konuş, onunla konuşuyorsun sanırsın.
Kıvanç'ın kardeşiyle de aynı Kıvanç'ın ses tonu.
Bak aynısı. Yani vurgularım öyle oluyor.
Evet, doğru.
İster istemez hani aynı vurguları <laughs> Feraye biliyor yani hani aynı çünkü.
Evet.
Aynı konuşuyoruz.
Bak evet, aynı şeyi ben şeyde de hissettim işte. Hatta anlattım yayında, Kıvanç'ın kardeşiyle bir saat konuştum.
Evet. Biraz daha konuşayım demiştin.
Ay evet ya, yine arayayım demiştim.
<laughs>
Kıvanç Tatlıtuğ'yla konuşur gibisiniz. O kadar ses tonları aynı, vurgulamaları aynı. Adanalılar zaten.
Evet.
Evet, inanılmazlar.
Evet.
Belki onun da o benzerlikleri var.
Belki. Bu arada şimdi Olcay kulağıma söyledi. Sinema sektöründe çalışıyormuş. Atalay Bey.
Evet.
Editörlük yapıyormuş.
Aa, süper.
Editörlük yapıyormuş. Bir yerden kesişmişler. Birbirlerini destekliyorlar.
Ha, Olcay'ı oradan tanıyordur. O da editör.
Olabilir. Olcay Aslan editörümüz.
Evet.
Peki devam edelim. Mahsun yapay zeka şarkıları ne arkadaşlar? Yapay zeka ile şarkı mı yaptı?
İlk desteklemiş, sonra da tutarsız açıklamalar yapmış.
Görüntümüz var mı? Yok. Bakayım, yapay zeka ile üretilen şarkıları sahnede seslendirecek. Müzikte artık geri dönüşü olmayan bir döneme girdik demiş.
Ay, böyle olumsuz konuşmaları sevmiyorum ya. Yani
Gerçekten türkünün yapay zekası nasıl olur?
Mustafa abi de yaptı ya, hani dedi ya artık dedi hani bu saygıda devam edecek belli ki her şey dedi. Ben umut verici, hala ben inanmak istiyorum. Her şeyin güzel olacağına inanmak istiyorum. Yapay zekayla da olursa şöyle, ben bir söz yazdırmıştım yapay zekaya. İlk böyle ChatGPT çıktığında işte böyle bir şarkı sözü yazar mısın Ece ile ilgili?
Hı.
O kadar güzel yazdı ki sözleri, anlamları ve gerçekten o anlam artık herkes bir mesaj yazarken yapay zeka ile yazdırıyor.
Ya işte bu bizi mekanikleştiriyor.
Evet.
Duygularımızı... Peki. <laughs>
Bak ne kadar güzel ya bu şarkısı. Ay çok güzel ama dün dinlediğimiz o Eylül'de mesela aranjörü <laughs> yapay zekaymış.
Tartışılmaz yani. Ama Mustafa Ceceli demiştik.
Aranjör. Hayatım aranje... Hayır, şu nefes Mustafa Ceceli.
Ha tamam tamam karıştırdım.
Eylül Zede farklı ama mesela aranjmana para vermemek için, aranjöre para vermemek için yapılabilir yapay zeka.
Ha.
Bedava.
Yapay zeka dursun artık ya. Vallahi istemiyorum ben hayatımızı bu kadar yönetmesini.
Vallahi. Yapay zeka sunucu var ya, oraya da konuk olmayan yok.
Evet.
Ve herkes oturup tık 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 her şeyini anlatıyor.
Vallahi. Anlatıyor. Anlatıyor.
Nasıl yapay zeka diye herhalde bilmiyorlar patlayacağını.
Gökhan Çınar Katarsis 1, yapay zeka 2.
<laughs> Evet.
<laughs> Neyse yani yok ben yapay zekayı sevmiyorum deyip en çok kullananlardan biri olabilirim neyse.
Ama yok, yalan bilgi veriyor ya.
Saçma.
Evet.
Saçma, ben başka biriyle evliymişim, çocuklarım 2 taneymiş.
Senin kaç? İki tane.
2 çocuğum.
Benim de iki tane çocuğum varmış.
Biri kız biri erkek falan diyorsun.
Benim de kızımın adı Mavi'ymiş mesela.
Ama sana güzel olurdu mavi kız.
Güzel olurmuş ama Çetin şeyi, yapayın şeyi artık hayal gücü.
Yani Ece ile aramızda konuştuğumuz ve şu an söylediğim için bana kızacağı bir cümleyi tekrar ediyorum.
Ne?
Aslında senin bir kız çocuğun da olmalı.
Olmalıydı.
<laughs> Dili geçmiş zaman.
Evet, olmalıydı. Dili geçmiş zaman.
Neyse tamam.
<gasps> Düşünemiyorum.
Hayat bu. Hayat.
Ay Allah sana sabır versin.
Neyse.
Üç çocuk değil mi?
Bak 3 çocuk kolay değil. Bence de olabilir.
Hala olabilir şeymiş.
Yapımcımız söylüyor.
<laughs> Doktora gittim. <laughs>
<laughs> Onu da anlat.
Hayır, hayır. Ya sadece minik bir bilgilendirme açısından anlatacağım. Geçtiğimiz günlerde göğsümde bir böyle şişlik hissettim. Kitle demeyeyim de şişlik diyeyim.
Şişlik.
Ve çok korktum gerçekten. Hatta yayında da belli etmedim. Kimseye de söylemedim. Sonrasında söyledim. Sonrasında annem ya Nur Tuğba, Feraye Hanım, <laughs> Nursel ne oldu ne oldu? Gittim gayet ama keyifli bir şekilde gittim. Doktor da benim hayranım çıktı. Çok tatlı, o da aynı yaştaymış. İşte hem kontrol ediyor, biz sizinle büyüdük falan diyor. Bütün kontrollerimi yaptırdım.
Aynı yaşta ama sizinle büyüdük.
Evet, o şey küçük başladım ya ben. Ama o kadar tatlıydı ki Allah'tan hiçbir şey çıkmadı. Ama yılda bir hepimizin gerçekten kontrollerimizi yaptırmamız gerekiyor. Ben çok korktum çünkü evladıma da bakıyorum, Allah korusun her şeyi düşündüm. Vasiyetnamemi bile düşündüm.
Allah korusun.
Vallahi bak sonra görüyoruz neler oluyor, Güllü falan vesaire. Allah rahmet eylesin tekrar.
Amin.
Kontrole gittim ve bir de her türlü simir testimi de yaptırdım. Yumurtalıklarım varmış. Çocuk sahibi isterseniz haberiniz olsun dedi. Ya dedim Allah teşekkür ederim, olmayanlara versin.
Ben bilmem. Ama öyle bir şey olursa da neyse sustum tamam sustum.
Allah ya dur ya neyse Allah korusun.
Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin.
Evet evet evet, çok zor.
Yani ama şu kontrol meselesi gerçekten çok önemli.
Çocuk bakmak çok zor. Çok önemli. Yılda bir mutlaka yaptırın.
40 yaştan sonra özellikle her kadının mutlaka bu testleri yaptırması gerekiyor.
Evet. Simir.
Simir, mamografi.
Evet.
Ya bunlar konuşulması utanç verecek şeyler değil.
Asla değil.
Kendiniz evde, duşta kendinizi de muayene edebilirsiniz.
Erken teşhis kadar önemli bir şey yok. Gerçekten ben korkudan hemen gittim. Allah'tan da bir şey yokmuş. Öyle bir Kamu spotu gibi söyleyelim dedik arada.
Evet evet, önemli. Arada hatırlatmak lazım.
Evet.
Çünkü başına gelmeden insan bazı şeyleri anlamıyorsun.
Bir anlamıyor. Sus, ben bir de gerçekten 1,5-2 yıldır biz burada veriyoruz ya mesaj, işte meme kanseri erken teşhis çok önemli falan, kendim gitmemişim.
Olmuyor işte.
İşte gidelim.
Ay benim de öyle bir geçmişim var çok şükür. Ben de çok korkmuştum. O duyguyu biliyorum. Ben de emzirirken yaşamıştım.
Evet.
Böyle insanın yani her şey aklına geliyor. Her şey aklına geliyor.
Çocukluğundan geliyor böyle her şey. O yüzden buradan da şifa bekleyen herkese de acil şifalar dileyelim.
Aynen. Hepsine, herkese. Güzel bir bence uyarıydı. Belki vesile oluruz bir kişiye.
Vesile oluruz, evet.
Biz yani söylemek istedik. Şimdi bir haber turuna çıkalım. Ardından buradayız.